Merhaba arkadaşlar. Bugün goril oynuyoruz. Goril kafa. Aa, gördüğünüz bu oyunun kafa oyunu var ya. İşte kafa oyununun yöneticisi yaratmış. Ama bayağı bir zor olduğu söyleniyor. Var ya. En güçlü karakter. Oyunu bilmiyorum daha. Zaten bazılarının jumpscare'ı var falan var. Ya hayır hayır hayır, çok hızlılar. İskender mesela. <gasps> İskender. Aha. Ay. Boink. Nasıl ya? Nasıl oldu? Daha kenarından geçtim. Çok kolay şekilde bitirdim bilmesem de. Aa, bir tane oyununda da, kafa oyununda da bu var. Aha. O burada kasıyor arkadaşlar. Hep kasar kasar. Zaten oyunun çabucak açıldığını. Hadi hadi. Ya çok hızlı bu. Çok hızlı, çok hızlı. Ne yapabilirim? Zaten burada. Buraya ancak gelir düşer. Ama hep aynı şey oluyor. Aha. Uğraşıyoruz uğraşıyoruz. Bu oyun zor olduğu için bu kadar spam yiyor. Yuh, daha kafandan atladık. Atlamaya çalıştık yani. Bir de hayra bir dakika, nereden geldiğini anlamaya çalışayım. Zaten bu çok hızlı şekilde öldürüşü var. Çok korkutuyor var ya beni. O kadar korkutucu yok ki. Derken spawn almış, spawn vardı değil mi? Bu kadar uğraşıyoruz ama spawn yok. Boink. Ha, biri geldi. Bir dakika. Aha, burada. Fuck you. Thank you. Thank you. Oğlum niye teşekkür ediyor? Bari bir bakak nereden gideceğimizi. Ya lan nasıl? Dalga mı geçiyorum benimle lan? O nasıl yani? Nasıl ne nasıl ya? Abartmasın. Şimdi buradan sonra buradan Aha. Bakın. Yüce kameracı. Yüce kameracı. Yüce kameracı. Hey, hayır hayır. Düşündüğüm gibi olmasın. Özür dilerim. Ya ben burayı biliyordum ya. Nasıl yaptım bunu? Bilerek. Buradan. Ve çoğunu paramı almadım. Şimdi ekranı tabii bir şey çok kasıyor yüklenirken. Direkt yükleniyor ama. Kırmızı. Aa, ben burayı biliyorum. Bura en zor. Aşama 4'e geçemiyoruz böyle. Burayı bitirmemiz gerek. Var ya, ben burayı nah bitiririm. Zaten çok az dakika var ki. İşte 30, 50 veya 80 kez falan. 80 ne alaka? Lan lan. Çık. Hayır ya. Bu kafadan bile zor lan. İnanamıyorum bu oyuna. Zaten yeni çıkmış bu oyun. Ne kadar zor. Beni fırlattı. Çok kötü. Ayrıca acaba niye burada aşama 4'e geçemiyoruz yani? Çok kötü bir şey yapmışlar bence. Aşama 4'e geçemediğimiz için çok kötü yapmışlar. Bura evet, çok zor ama aşama 4'e geçemiyoruz. Bir de burada çok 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 vaktimiz olsa bile burayı bu kadar 15 dakikada bitiremek için. Çünkü çok zor. Söyleyeyim size. Ha, ben durdum. As. Bitireyim. Aa, ne yapacağım? Ne yapacağım? Sıç. Yemin ediyorum burada niye aşama 4 yok? Bana bir söyler misiniz? Çok zor ama niye söylemiyorsunuz? Aşama 4 niye yok? Zebani mi? Bak. Burada. Kıpırdıyor bir de. Kıpırdı. Of ya. Ben çok tanırım. Bu oyun çok güzel olsa da ama çok zor. Ayrıca. Yani hayvan goril. Aa, sizin için Çalışacağım. Çok zor olsa da. Kapat. Aa! Arkadaşlar. Bitiriyor. Çok kolay. Point. Ya Allah'ım ya, bitiriyordum. Gördünüz mü? Bak aşağı inince ekranı gördünüz. Çok sizin için bitirmeye çalışıyorum bu oyunu. Şimdi ben şey yapma yerine kafaların üstünde duracağım. Sakinleşmek için. Derken saniyeler içinde tabii geberirim. Arkadaşlar bir dakika, avatar ayarlayacağım. Bir dakika ama ayıp olabilir. Arkadaşlar kendimi araya alalım ama şu şarkı ilgimi çekti. İlgi çektirmek için yapılmış. Ben fırlayan yerde birazcık dikkatsizim. Ne işte? Tamam. Şimdi yavaşlattım kendimi. Birazcık gaza gelmemek için birazcık zıplıyorum. Bir gün günlerden salı, bugün günlerden perşembe. Ya hayır ya, bir daha ben bu oyunu oynamam. Buna 600 kez ölsem bile bu oyunu bitiremem. Bir iki yıl oynasam bile bitiremem. Bu kadar zor olduğu söyleniyor. Çok zor. Bu bir de aşama atlama yok. Bari aşama atlayıp da göstereyim. Ben sonunu çok merak ediyorum. Kesin bonus çıkar. Dur. Ya bir arkadaşlar bak, çok sona ulaşmıştım. Öldüm yani. Bu nasıl bir şey olabilir ya? Kapatıyorum. Arkadaşlar buraya geldim. İyi ki gelmişim. Sonunu çok merak ediyorum var ya. Atlamak bile istemiyordum. Patron yazacağını biliyordum çünkü bir tanesinde de patron yazıyordu. Hadi başlayalım direkt. Zaten çok zor olacağını biliyorum. Aa, bak çok yerinden kıpırdadığı için. Biraz. Dur. Kıpırdama. Kıpırdama. Çok yakından attığım için daha hızlı çıkıyorum. Aa! Aa! Doğruydu. Bu ayrıca şöyle yakınlaşayım da daha da bir şekilde öyle yapsam da ama hızlı da geri Geliyor. Çabuk lan. Daha yeni girdi. Çok yaklaştı ama daha hızlı şekilde doğru gidiyor çünkü hızlı gittiği için sadece bunu yapmak için. Geliyor. Geliyor. Ha, dedim çünkü son kişi sana yakın olduğu için. Ya bu Bo bizden kaçtığına göre biri bonus oldu. Çünkü kafa oyununda bonus olmak 99. Çok kötü. Oradaki çok kolaydı. Doğru, patronu öldürmüşüm. Bir tane mi vardı sadece? Ana, bir tane varmış ya. Neyse, bir tane daha öldürürüz. Size göstereyim. Bonus olma. Aa, bunda bonus yok. Kafada var. Bildiğiniz gibi. Bildiğiniz, burada kafa oyunu bunlardan birisini oynayacağım. Kafa oyunu like, bu da yorum. Hangisini oynayacağım? Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar ama şeyi göstermediğim için size üzgünüm. Bay bay arkadaşlar.